Nefret geldi bu polenlerden ya. Bu nedir ya? Bu ne arkadaş ya? Gideyim bir su tutayım şuna. Şimdi şu mikrofonu biraz geri alayım. Rüzgarı biraz belki keser. Evet, gidelim. Şuraya bak, her yerimiz sapsarı ya. Şimdi bir benzin alacağız. Oradan para çekeriz. Ağzımızı burnumuzu kapatalım da sıkıntı olmasın. Artık çocukları ufak ufak çıkarıyorlar. Ama Allah'tan çok kalabalık yok da sıkıntı olmaz inşallah. Evet. Şimdi Opet'e gidelim, benzinimizi alalım. Genelde Opet'ten almaya dikkat ediyorum. Şuraya bak, her yerimiz polen oluyor arkadaş ya. Böyle bir şey olmaz ya.
Ama şimdi bakacağım evde gene bu rüzgar muhtemelen olacak da bunu nasıl bu rüzgarı keseceğim? YouTube'da sağ olsun arkadaşlar her şey koyuyor. Bir araştıralım bakalım. Bu mikrofona rüzgarı nasıl aldırmayız? Onu bir bakalım. Neler yapıyorlar biz de deneriz İnşallah. Şu an rüzgar almıyordur da böyle kullanırız bu mikrofonu. Ama alıyorsa da bir şeyler yapacağız artık buna yani. Şu an interkomun mikrofonun arkasına maşasıyla sabitledim. Bakalım koruyacak mı? Ya da geçen çenemin altındaydı. Belki ondan çok rüzgar aldı. Gerçi motorda tur camı, uzun tur camımız da var ama gene de alıyor yani. Bugün hava yağmur veriyordu. Daha şimdiye kadar yağmadı. Ama sanki yağacak gibi, yağmayacak gibi. Bakalım. Ama hava soğuk değil en azından. Gariban havası. Yağmur yağarsa garibanlar gene dışarıda. Geç kalır. Ama böyle seviyorum böyle insanları. Bak adam insan gibi kornasını çaldı. Beni ikaz etti. Teşekkür ederim bak. Ben de ona yol verdim. Bu işler karşılıklı oluyor işte. Sevgi, saygı olduktan sonra ülkede, ülke değil dünyada savaş mı olur? Savaş olmaz. Ee, ülkelerde kazalar olmaz. Bunlar hep birbirine bağlı şeyler tabii. Yani birileri de işte bu savaşlardan para kazanmak için tavşana kaç, tazıya sus yapmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Çünkü savaş olmazsa insanlar güzel güzel geçinirse birbiriyle adamlar silah satamayacak, mühimmat satamayacak, uçak satamayacak, tank satamayacak. Yani velhasıl kelam para kazanamayacak adamlar. İnsan kanı üzerinden para kazanmak çok kolay.
Beyinsiz yöneticiler olduğu sürece de bu tavşan kaç, tazı tuta ayakçılık yaptıkları sürece de bu savaşlar bitmez. Yok o Sünniymiş, yok o Aleviymiş, Kürtmüş, Lazmış, Çerkezmiş. Bunlar hikaye kardeşim. Bunlar işin senaryosu. Burada görev devlet büyüklerine düşüyor. Bilinçli devlet büyükleri olduğu sürece bu savaşlar biter kardeşim. Kimse kimseyle savaşmaz. Her milletin içinde çürük elma olur. Çürük elma demeyeyim, çürük insanlar olur. Onlar da ayıklanır bir şekilde, yani sıkıntı değil. Ama bu ülkenin geneline yaymak çok sakat bir şey.